Arkadaşlar şu anda dışarıdayız ve ilerliyoruz. Öyle bir yürüyelim, biraz yürüyüş olsun dedik. Hem de bir markete gidip geleceğiz. Bazı birkaç bir şey alacağız. O şekilde gidiyoruz. O zaman arkadaşlar markette görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an marketteyiz. Nesquik, süt ve bir de kardeşim Nesquik toz halinde bir şey aldı süte karşı.
Ben bunu düşeceğim galiba.
Bu şekilde. Hadi gidelim. Bomboş.
Biraz daha Şunu çok beğendim. Evet arkadaşlar, Kent Park ve Şok'a girdik. Yine bir poşet <laughs> dolusu alışveriş yaptık. Şu anda marketten geldik ve aşırı yoruldum gerçekten. Şimdi size ne aldığımızı göstereceğim. İlk önce şu şekilde bir süt aldık. Normal yarım yağlı bir süt Torku'nun. Daha sonra Nesquik aldık. Bunu da yemek için, ya bunun ikisini bir yemek için aldık aslında. Bu şekilde. Daha sonra kardeşim yine bir Nesquik aldı. Süte karışık içebilen. Ve şu şekilde bir fosforlu kalem seti aldık. Dörtlü. Şu şekilde. Ben göstereyim nasıl yazdığını. Bakın arkadaşlar, çok güzel çiziyor. Şöyle hepsini de göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Gerçekten çok güzel yazıyor. Evet arkadaşlar, bu setimiz bu şekildeydi. Daha sonra
Ama bunun sanki onun rengi yakınmış gibi.
şöyle bir şey aldım. Bu markası pek bilinmedik bir şey aslında. Ama çok güzel görünüyorlar. Şöyle çıkartayım. Bu şekilde arkadaşlar beşli bir set. Beşini sanırım 3.25'e aldım arkadaşlar. Çok güzel. Şu şekilde onu da bunlarla nasıl yazdığını göstereyim. Şöyle yapalım. Başta sanki biraz yazmadı gibi. Aa, bu ne?
Ay nasıl?
Ay evet yazmıyor. Tamam yazıyor.
Şey, acaba biz de bunun değişik bir seti buna benzeyen.
Şu önce yanına yıldız atmak gerekiyor sanırım.
Bir de şey oldu iyice. Şey falan.
Aa bu da yazmıyor. Aa bu hiç yazmıyor Zehra. Aa yazıyor.
Çünkü arkadaşlar
Sanırım ilk yazdığımız için bu şekilde oluyor. Yani ilk yazmaya başladığımız için o öndeki topu dönmüyor. En başta böyle yapınca dönmeye başlıyor. O yüzden yani bence kullandıkça iyice o şey oluyor. Daha sonra arkadaşlar şöyle üçlü bir bant aldım. Şöyle renkleri çok hoş görünüyor arkadaşlar. Parlıyor şu anda. Bunlardan daha çeşit çeşit almayı düşünüyorum. Yani çok hoşlar. <laughs> Çok tatlışlar. Ve daha sonra şöyle bir el kremi nemlendiricisi aldım Nivea'nın. Güzel de kokuyor aslında. Bu küçüğünü görmüşler. Ve burada da arkadaşlar kavanoz var. Bunlar annem şey doldurduğu için. Şöyle. Evet arkadaşlar, aldığım şeyler bu şekildeydi. Canlı derse girmeye çalışan ben.
Evet arkadaşlar, canlı derse girmeye çalışıyorum şu an. Şu anda gördüğünüz gibi telefondan kimya dersi işliyoruz arkadaşlar. Laptop'tan EBA uygulaması olmadığı için giremedim. Burada ise ikinci ders olan tarih dersini görüyoruz. Evet arkadaşlar, burada da masamı toplamaya karar veriyorum. Üçlü çekmeceme kalemlerimi koyuyorum. Ve masamın üzerinde bazı eşyalarım var. Bunları da yerlerine kaldırıyorum. Yani bu şekilde masamı toparlıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ise kitap okuyacağım ve birazcık da acıktım diyebilirim. Kitap okuduktan sonra da arkadaşlar sabah aldığımız Nesquik ve sütten bir kase yemeyi düşünüyorum. O zaman hadi kitap okumaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, kitabımı okudum. Şimdi ise Nesquik yemeye gidelim. Şu an mutfaktayız ve Nesquik yapacağız. Şu şekilde bir kase aldım yanıma. Daha sonra Nesquik'imiz ve sütümüz. Haydi yapalım. Açtık ve koyuyoruz. Bence bu kadar yeter. Evet, daha sonra sütümüzü açıyoruz. Ben birazcık sütlü yemek isterdim. O yüzden arkadaşlar çok fazla koymadım. Ve sütümüzü koydum. Ve yeterlidir. Evet arkadaşlar. Sütümüzü de aldım. Böyle bir kaşık koyduk bunun içine. Tamamdır. Evet arkadaşlar, mutfağa oturmayı tercih ettim. Mutfakta kardeşimle beraber yiyeceğiz. O şekilde daha sonra da birazcık otururum ve yatarım. Bu şekilde hadi yiyelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi vlogların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.